Herkese merhaba, günaydın. Bir markete geldim. Bir de bıçma ne mi var? Başlayalım. Paşabahçe'nin borcam ikili oval tepsi 25,90. Rakle markasının sarı sedef tabaklı heybeli çay seti 32,90. Şöyle pakette de göstereyim. 12'li. Gold renk çok güzel. Hürrem ayaklı cam kase. Çok güzel, çok şık. 16,90. Tuğlu porselenin kahve fincan seti 12'li 19,90. Tuğlu porselen yuvarlak porselen tabağı 17 santimetre 7,95. Yine Tuğlu porselenin kayık porselen tabağı 15 santimetre 6,90. Bir de 12 santimetrelik olan kayık porselen tabak 5,95. Tuğlu porselenin böyle sosluk var. Damla modelli 5,95. Kayık tarzı olan var. Yine aynı fiyat 5,95. Paşabahçe'nin böyle tekli oval tepsi diyelim. Tabak 7,95. Kiwi markasının Kiwi <clears throat> cam su ısıtıcısı. Bir bakayım çıkarabilirsem. Çok kalabalık, çıkaramadım. 79,90'a fiyatı. Cam su ısıtıcısı. Kitap okurken, resim yaparken, yemek yerken, film izlerken böyle mini masa 16,90. Farklı renk seçenekleri var. Şu an elimde gri, pembe vardı. Krem rengi vardı. Şöyle yanlardan malzemeyi koyacak cepler var. Böyle bu model. Rio markasının. Nova markasının kadın erkek terlikleri 9,95. Tek renk böyle kahverengi gelmiş. Bayanlar için de böyle bordo renk var. Çok güzel. Aynı fiyat 9,90. 36 ve 44 numaralar arasında numara araları var. Çocuk sandalyesi 19,90. Kırmızı rengi var. Birazdan pembeyi de göstereyim. Bir de pembesi var. Evet, futbol topu, basket topu gelmiş 19,90 ve voleybol topu aynı fiyat 19,90. Bir de basket topu, ihtiyacınız varsa kesinlikle alın. Çünkü normal spor mağazalarından gerçekten çok çok pahalı. Şu an çok uygun 19,90 top çeşitleri. Bay bayan yağmurluk şu an elimdeki erkekler için Liton markasının medium XX large bedenleri arasında 49,90.
Cup sweatshirt Muhammed Ali'nin 44.90'a, siyah rengi var. Yine Liton markasının erkek kapşonlu tişört 39.90, medium ile X large bedenleri arasında. Şöyle resimde görüldüğü gibi gri, koyu gri tonunda rengi var. Frida Kahlo markasının kapşonlu tişört bayanlar için 39.90. Dinamik markasının egzersiz çekme kayışı böyle filede. Tabii ben kutusunda çıkardım. Sarı renkte 59.90. Yine Liton markasının erkek eşofman altı var. 44.90. Bedenleri de medium ile X large arasında beden arası var. Saks markasının bayanlar için termal tight, özel dikişli termal tight, small ile medium bedeni var. 14.90. Bir de kadınlar için yağmurluk olanı var. Onu da göstereyim. 49.90. Evet, şimdi burada da tek fiyat plastiklerde. Şöyle X bir askı. Süngerlik Titiz markasının tek fiyat 2,5. Lavabo fırçası. Katı sabun, sabunluğu. Halı silme, yıkama, artık hangi açıdan kullanırsanız öyle bir fırça. Plastik kürek, toz alma küreği, çamaşır ipi. Şöyle iki modelli fırça. Bunlar şurada gördükleriniz hepsi 2,5. Tabii ki doluydu. Kutu bitti. Plastik çay tepsileri 17.90, böyle çilekli olanı. Nazar boncuklu ve yuvarlak. Bir de böyle meyveli olanı. Bunlar hepsi böyle tekli fiyatı 17.90. Pilsan markasının Story çocuk masası 37.90. Şu an burada mavi var. Bir de pembe var. 3 artı yaş kategorisi için. Böyle bu modelde. Az önce gösterdiğim yer böyle mini masalarının rengini göstereyim. Böyle pembesi ve grisi. Air Max taban spor ayakkabı 38 ile 40 numaraları arasında 49.90. Süzgeçli sebze kesim matı 4.95. Spor havlu çeşitleri 33'e 110 santimetre. Çok güzel de renkleri varmış. 9.95.
Dizlik var. Maksimum konfor çift yönlü esnek malzemeden 14.90. Meyve konseptli cam bardak 510 cc bir tane bulabildim. 6.50 kuruş. Chefs markasının böyle ikili pişirme ürünleri yani tavası 14.50 kuruş. Ebruli pilates bandı 9.95. Üçlü var. Masaj topu 8 santimetre 9.95. Nord Pepsik sıcak soğuk kompres 19 santimetre 12 santimetre çapında 14.90. Void markasının baskülü 59.90 vücut analiz baskülü. Evet, 59.90. Çocuklar için ikili arabalar Hot Wheels markasının 16.90. Şöyle bir kaşıklık kalmış. Yine 2,5 plastik ürünlerden. Matrix markasının masa maçı orta boy 32.90. Reaper markasının ip cambazı oyunu 37.90.
Bu şey diyeceğim nerede?
Şimdi bu ikili tavayı Chef's'ın tek fiyat pişirme ürünleriyle karışmış. Şu an elimdeki ikili tava 39.90. Bu yanlışı da düzeltelim. Diğer küçük ürünlerde, Chef's'ın küçük ürünlerinde pişirme ürünleri onlar 14.50 kuruşmuş. Kral Şakir serisinin tuz boyama doğal malzeme tuzdan üretilmiştir. 3.50 kuruş. Şöyle karma ilk okuma kitapları 4.95. Yine Kral Şakir'in CNN karton 3.50 kuruş maskesi. Şöyle geçen haftadan kalan üründen ledli gece lambası 9.95, böyle birkaç tane kalmış. İhtiyacınız varsa size yakın olan BİM'lerden bakabilirsiniz. Ben oğluma almıştım, yıllardır kullanıyorum. Hala sönmedi yani. Çok kullanışlı. Tofi markasının silikon mama önlüğü. Şöyle bir tane pembe rengi kalmış. Dediğim gibi bu da geçen haftadan kalan ürün. Ama fiyatını göremedim. Porselen kupa bardaklar. Böyle çini desenli olanı var. 12.90. Bir de bu modeli var. Geçen haftalardan kalan ürün Natural Love'ın LED ışıklı makyaj aynası bir tane kalmış. Fiyatını net olarak hatırlamıyorum. 19.90 diye benim aklımda kalmış. Yine de dediğim gibi net hatırlamıyorum. Yanlış da bilgilendirmiş olmayayım.
Deep Fresh markasının probiyotik ıslak mendil 40'lı 7,45. Bir de böyle 2-3 yaş arası çocuklar için neşeli boyama kitapları var. Ama gerçekten çok eğlenceli bir şeye benziyor. 4,95. Bir de faaliyet kitabı var. Aynı fiyat tabii ki. 3-4 yaş arası. Şöyle bir faaliyet kitabı var. Bir de son olarak böyle bir boyama kitabı var. Şöyle bambu kapaklı aynalı takı kutusu. Geçen haftalardan kalan 3 bölmesi var. Bunun da fiyatını göremedim. Sadece böyle bir tane kalmış. Onu göstermek istedim. Çim adam var. Böyle. 3,95. Açınca böyle oluyor. Tabii içindeki şeyini açamadım. Açarsam hava alır. Böyle bu şekil. 3,95. Bir de Kral Şakir'in kumbarası var. 2,95. Evet, BİM'de bu cuma bu hafta bu ürünler gelmişti. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.